Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün coğrafya dersimizde ikinci dönem konu değerlendirme soru ve çözümlerini yapacağız ve konularımızı pekiştirmek için sorularımızla konularımızı anlatacağız. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sevgili arkadaşlar, sorular karşımızdan geçiyor. Arzu ederseniz videoyu durdurarak önce siz çözebilirsiniz. Arzu etmezseniz şimdi beraberce sorularımızı cevaplayacağız. O zaman sorularımızı pekiştirerek, izleyerek de çözebilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar cevaplara geçelim isterseniz ve birinci sorumuzdan başlayalım. Bu arada kanalımıza abone olduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Arkadaşlar birinci sorumuzda bir boşluk doldurma var ve aşağıdaki şıkları uygun olarak boşluktaki yere yerleştirmemiz isteniyor. Hangi şıktaki doğrudur diyor. Önce bir bakalım sorumuza. Yumuşak kireç taşı ve killi kireç taşı üzerinde oluşan kalsimorfik topraklara ülkemizin birçok yerinde rastlanır. Anadolu'da kepir veya taş doğuran olarak da bilinen vertisoller Trakya, Güney Marmara ve Muş Ovası'nda görülür arkadaşlar. Evet, buraya Bursa seçeneği yerleştirilmeli, getirilmeli. Bu topraklar arkadaşlar Trakya, Güney Marmara ve Muş Ovası'nda ne yapılmaktadır? Görülmektedir. Arkadaşlar bu konuyla ilgili ders anlatımı ders kitabımızın sayfa 118. Bölümünde, sayfasında yer almakta. Oradan da bu konuyu öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki noktalı yere Trakya, Güney Marmara ve Muş Ovası getirilmeli. Doğru cevap Bursa seçeneği. İkinci sorumuza gelelim arkadaşlar. Yukarıdaki açıklamada bahsedilen topraklar aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Bu topraklar diyor, taban su seviyesinin yüksek olduğu sazlık ve bataklık alanlarda, özellikle de Çukurova, Büyük Menderes ve Çarşamba gibi deltaların taşkına uğrayan kesimlerinde görülür. Ayrıca iç bölgelerdeki drenajın iyi olmadığı bataklıklarda da oluşabilen bu toprakların üzeri ot, saz ve kamışlarla kaplıdır. Arkadaşlar bu topraklara biz hidromorfik topraklar diyoruz. Çukurova, Büyük Menderes, Çarşamba gibi deltalarda bulunuyor arkadaşlar ve üzeri ot, saz ve kamışlarla nedir? Kaplıdır. Adana seçeneği doğru cevaptır. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada gene bir noktalı yer verilmiş, boşluk bırakılmış. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilirse en doğru cevap olur deniyor.
Dağlık ve engebeli bir ülke olan Türkiye'de nokta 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 oldukça geniş yer kaplar. Neler geniş yer kaplar arkadaşlar? Kolüvyal topraklar. Biliyorsunuz dağlık ve engebeli bir ülke olan ülkemizde ağırlıklı olarak kolüvyal topraklar görülmektedir. Bu da dağlık ve engebeli bir ülke olmasının arkadaşlar bir özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bu topraklar oldukça geniş yer kaplamaktadır. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Ve geliyoruz dördüncü sorumuza arkadaşlar. Vejetasyon aşağıdaki şıklardan hangisiyle eş anlamlı bir coğrafya terimidir denmiş. Arkadaşlar vejetasyon doğal bitki örtüsü kelimesiyle eş anlamlı bir coğrafya terimidir. Dolayısıyla Edirne seçeneğini doğru cevap olarak ne yapalım? Eşleyelim ve vejetasyonun doğal bitki örtüsü anlamına geldiğini ifade edelim arkadaşlar. Ve beşinci soruya gelelim. Bir boşluk doldurma arkadaşlar. Muson ormanları diyor, sık ve gür olmaları bakımından tropikal ormanlara benzemesine rağmen yağmur ormanlarına göre türce daha fakirdir. Yaz yağışları ile yeşeren, kış kuraklığı ile de yapraklarını döken ağaçlardan oluşan bu ormanlar nokta nokta adı verilen tipik bir ağaç türüne de sahiptir. Muson ormanları daha çok Güney ve Güneydoğu Asya bölgelerinde, ülkelerinde görülür. Bu tipik ağaç türü nedir arkadaşlar? Teak, diğer adıyla tik diye ifade ediliyor. Tik adı verilen tipik bir ağaç türüne sahiptir. Bursa seçeneğini doğru olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu konuları içeren videolarımız, EBA uyumlu videolarımız kanalımızda mevcut. Kanalımızdaki videolara tıklayarak veya oynatma listelerine tıklayarak oradaki coğrafya videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Tabii diğer ders videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Oradan bu konuyu tekrar bir izlemenizi de tavsiye ediyorum. Bursa seçeneğini burada işaretliyoruz. Ve gelelim 6. soruya. Arkadaşlar diyor ki bu ot topluluğu tropikal iklim bölgesinin bitki örtüsü olup her iki yarım kürede yaklaşık 10 derece ile 20 derece enlemleri arasında özellikle Güney Amerika yani Brezilya, Venezuela, Peru, Kolombiya, Bolivya ve Afrika'nın orta kesimleri yani Kenya, Sudan, Çad, Nijerya, Mali, Moritanya ve Etiyopya ile Hindistan'ın iç kesimlerinde görülür bu ot topluluğu. Evet, devam edelim. Bu uzun boylu otlar yaz yağışlarıyla yeşerirken kışın yaşanan kuraklıkla da sararır. Yukarıdaki açıklamada tanıtılan bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu bitki örtüsüne savanlar diyoruz. Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bir video, iklim türleri, tipleri, dünyadaki iklim tipleriyle ilgili videomuz var arkadaşlar kanalımızda. O videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Savanlar konusunu orada işledik. Paragrafımızda adlandırılan bitki örtüsüne savanlar diyoruz. Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Ve gelelim soru 7'ye. Çöllerde yeraltı suları bakımından zengin hurma ve palmiye ağaçlarının bulunduğu alanlar yer almaktadır. Evet, bu yerlere verilen ad aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Değerli öğrencilerim, bu yerlere vaha adı verilir. Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Ve geliyoruz 8. soruya. Burada da bir boşluk doldurma sorusuyla karşı karşıyayız. Sorumuz şöyle diyor. Kurak bölgelerde orman örtüsünün tahrip edilmesiyle ortaya çıkan bozkırlara nokta nokta denir. Bu otların bulunduğu alanlarda yer yer ağaçlara da rastlanmaktadır. Evet, bu bozkırlara ne ad verilir arkadaşlar? Antropojen bozkır adı verilir. Demek ki kurak bölgelerde orman örtüsünün tahrip edilmesiyle ortaya çıkan bozkırlara ne adı veriliyor? Antropojen bozkır adı verilir. Adana seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Geliyoruz bir diğer soruya. Yeryüzünün belirli bir bölgesinde yaşayan ve başka sahalarda rastlanmayan bitki türlerine, yani yerli bitki türlerine verilen addır. Ülkemizdeki bitki türlerinin yaklaşık 1/3'ü, 3700 civarı endemik olup en fazla çeşitlilik Toros Dağları'nda bulunmaktadır. Yukarıda açıklanan bitki türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Kalıntı bitkiler, B. Garik, C. Endemik bitki, D. Savan, E. Psödomaki. Arkadaşlar buna biz endemik bitki diyoruz. Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. 10. soruya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de nüfus artışının olumlu sonuçları arasında gösterilemez? A. Mal ve hizmetlere talep artar. B. Vergi gelirleri artar. C. Doğadaki mevcut kaynaklar hızla tükenir. D. Ticari faaliyetler artar. E. Yeni iş alanları gelişir. Arkadaşlar bu şıklardan Ceyhan seçeneği yanlıştır. Cevabımızdır. Doğru olarak işaretleyeceğimiz cevaptır yani. Doğadaki mevcut kaynaklar hızla tükenir. Bu nüfus artışının olumlu sonuçları arasında gösterilemez. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. Geliyoruz 11. soruya. Türkiye'de kırsal kesimlerde doğum oranları fazla olmasına rağmen nüfus artış hızı düşüktür. Buna göre kırsal kesimlerde nüfus artış hızının düşük olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar denmiş. A. Yeryüzü şekillerinin engebeli olması. B. Ölüm oranlarının fazla olması. C. Yoğun göç vermesi. D. Eğitim seviyesinin düşük olması. E. Tarımsal üretimin az olması. Arkadaşlar Ceyhan seçeneği yoğun göç vermesi, bu doğru cevap olarak işaretleyeceğimiz şıkkımızdır. Geliyoruz 12. soruya. Genellikle bir ülkede çıkan savaşlar, siyasi istikrarsızlıklar veya ülkeler arasında anlaşmalar sonucu meydana gelen göçler siyasi göç olarak değerlendirilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi siyasi göçler içerisinde yer alır?
Buradaki arkadaşlar Ceyhan seçeneği beyin göçü doğru cevap olarak ne yapılır? Adlandırılır. Burada bir ülkede baskı ve kullanım iş alanı olmazsa beyin göçü, yani bilim adamları farklı ülkelere, rahat çalışabilecekleri, özgür çalışabilecekleri ülkelere göç ederler. Buna da biz beyin göçü diyoruz arkadaşlar. Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. 13. soruya bakalım. Aşağıdaki ülkelerden hangisi diğerlerine göre daha fazla beyin göçü vermektedir? Arkadaşlar burada verilen şıklardan Ceyhan seçeneği doğrudur. Hindistan verilen şıklara göre, yani Almanya, İsviçre, Fransa ve Japonya'ya göre beyin göçü veren ülkelerin başında gelmektedir. 14. soruya gelelim arkadaşlar. Aşağıdaki ulaşım sistemlerinden hangisi kıtalar arası yük taşımacılığında daha çok kullanılmaktadır? Değerli öğrencilerim, kıtalar arası ulaşımda, yük taşımacılığında en çok kullanılan yol deniz yoludur. Dolayısıyla Bursa seçeneği burada doğru cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. 15. soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de çığ olayının yoğun yaşandığı yerlerden biri değildir? Değerli öğrencilerim, çığ olayının yoğun yaşandığı bölgelerden biri olmayan, yani değildir sorusunun cevabı Ege'nin doğusudur. Burada çığ olayları yoğun olarak yaşanmaz. Ama dağların sıralanışı bakımından Doğu Anadolu, Kuzey Anadolu, İç Anadolu'nun doğusu, Orta Toroslar, bunlar çığ olayının sık görüldüğü yerlerdir. Fakat Ege'nin doğusunda çığ olayları yoğun olarak yaşanmaz. Dolayısıyla Edirne seçeneği doğru cevaptır. 16. soruya geliyoruz. 1900 yılları ile 2013 yılları arasında çeşitli bulaşıcı hastalıklar sonucu tüberküloz, sıtma, kızamık, hepatit B, HIV, AIDS, diyare hastalıkları sebebiyle hayatını kaybeden ve bu hastalıklardan etkilenen insan sayısı aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar Adana seçeneğinde doğru verilmiştir. 14,7 milyon insan 1900 ile 2013 yılları arasında sayılan bu hastalıklardan dolayı ölmüşlerdir arkadaşlar. 17. soruya geliyoruz. Doğal afetler jeolojik, klimatik, hidrolojik ve biyolojik olmak üzere sınıflandırılabilir. Buna göre aşağıda verilen doğal afetlerden hangisi oluşumu bakımından diğerlerinden farklıdır? Değerli arkadaşlar, orman yangınları Tsunami, volkanik faaliyetler, heyelan ve depremden farklıdır. Çünkü orman yangınlarının çıkmasının en büyük sebeplerinden birisi insan hatasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla insan hatasına dayanan bu yangınların oluşumuyla tsunami, volkanik faaliyetler, heyelan ve deprem bir tutulamaz. Adana seçeneği doğru cevaptır. Ve gelelim 18. soruya. Aşağıdakilerden hangisi deprem öncesi alınması gereken önlemlerden biri değildir? Değerli öğrencilerim, Denizli seçeneği paniğe kapılıp sağa sola koşmamak. Evet, bu deprem öncesi alınacak önlemlerden değildir. Bu deprem sırasındaki bir önlemdir. Dolayısıyla Denizli seçeneği doğru cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve 19. soruya geliyoruz değerli öğrencilerim. 19. soruda aşağıdakilerden hangisi orman yangınlarına neden olan beşeri faaliyetlerden biri değildir diye sorulmuş. Arkadaşlar, Denizli seçeneği yani yıldırım düşmesi. Yıldırım düşmesi beşeri bir faaliyet, bir sebep olamaz. Doğal bir sebeptir bu. Doğa olayları sonucu oluşan bir sebeptir. Ama çiftçilerin tarlada anız yakması beşeri bir sebeptir. Cam kırıklarının ormanda bırakılması beşeri bir sebeptir. Sönmemiş kibrit ve izmaritlerin yere atılması ve bunların sonucunda yangın çıkması beşeri bir sebeptir. Gene piknik ateşinin söndürülmeden bırakılması beşeri bir sebeptir. Ama yıldırım düşmesi beşeri bir sebep değildir. Ve son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi su döngüsünün aşamalarından biri değildir? Arkadaşlar, Edirne seçeneği yani göllerde oluşan kirliliğin artması su döngüsünün aşamalarından değildir. Bu insan kaynaklı bir problemdir. Ama canlılardan terleme yoluyla buharlaşan suların atmosfere karışması, yerüstü sularının yer altına sızması, buharlaşmayla suların gaz haline gelmesi, yağışlarla yeryüzüne düşen suların karalar üzerinde yüzeysel akışa geçmesi bu sebeplerdendir. Ama göllerde oluşan kirliliğin artması su döngüsünün aşamalarından biri değildir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ikinci dönem coğrafya konularımızı değerlendirdiğimiz ve değerlendirme sorularımızla pekiştirdiğimiz videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımızdaki diğer videolarımızı, coğrafya videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Coğrafya dışındaki videolarımız da mevcut. Bunları da izlersiniz ve özellikle yazılı sorularımızla ilgili videolarımızı da oynatma listelerine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, tekrar videomuzu izleyip beğeni tuşunu likeladığınız ve kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda tekrar buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı ve sıhhatli günler diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.